Arkadaşlar merhabalar. Bilenium kanalına hoş geldiniz bir kez daha. Bugün inceleyeceğimiz hisse Işıklar Enerji Yapı Holding. Kısaca E A H O hissesi olacak. Şimdi hisseye baktığımızda şöyle yukarıdan gelen bir direnç ve aşağıdan gelen Mart ayından itibaren çizdiğimiz ana destek çizgisini görmekteyiz. Şimdi ana destek çizgisi altında son iki gündür kapanışlar yaptığı dikkatimi çekti hissenin. Bu biraz olumsuz bir durum. Yani kendini bir an önce toparlayıp hisse bir on beşli seviyelerin üzerine atmak zorunda. bir on beş üzeri yapacağı kapanışlar tekrar bir on dokuzlu seviyeleri hedef konumuna getirecektir. Tabii dikkat ederseniz bu üçgenin ucu da artık kısalmaya başladı. Yani hissede şöyle bir hareket, şuraya kadar yükselme, bir on dokuza kadar hareket görebiliriz diye düşünüyorum. Tabii eğer hisse daha da aşağı düşüşünü devam ettirmez ise, çünkü trend desteği altında kalmış durumda hisse. Yani aslında bu tarz hisselerde ben şöyle bir hareketi beklerim. Daha da aşağı sert hareketler. Çünkü ana trend desteği bozulmuş durumda ve görünüm negatif durumda şu an için bana göre hissede. Yukarı yönlü ise bir on beş öncelikli, bir on altı öncelikli hedeflerimiz bu seviyeler üzerinde tutunmayı mutlaka başarmalı hisse. Şu şekilde çizersek daha doğru olur. Dikkat ederseniz daha da zoom yapayım hatta. Bir tanesi son iki gün tam bir on dörtte kapanmış ve sonrası da bir, yine bir on dörtte kapanarak bizim ana trend çizgimizin altında kalmış durumda. Bu olumsuzluğu aşabilmesi için hissenin bir on beş bir on altı seviyelerinde kapanışlar yapmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Yani pazartesi ve salı günü önemli ve böyle gözümüzü dört açarak izleyeceğimiz noktalar on beş ve on altı seviyeler, seviyeleri olacaktır. Bu seviyeler de kalıcılık sağlanırsa yukarı yönlü bir on, bir on sekiz, bir on dokuz hareketlerini bekleyebiliriz. Zaten bir on dokuz üzeri kırılmalarda hisse tekrar hedeflediği yine bir kırk beşli seviyelere kadar çıkabileceğini düşünmekteyim hissenin. Zaten bir kırk beş sonrası hissedeki hareketler şu şekilde gösterelim. Şöyle gösterebilirsek. Şu kanalın üst noktasına kadar sürebilir. Yani haftalık bakalım. Daha net göstereceğiz sizlere.
Evet. Dikkat ederseniz eğer buradan yukarı olan kırılma, kırılma olursa şayet bir yirmili seviyelerden, yani bir seksenlere kadar bir hareket olası durumunda gözüküyor. Tabii bu kanalın üst direncinin nerede olduğunu o zaman gelince tekrar bir analiz etmek gerekebilir. Şu anki görünüm bu yönde arkadaşlar. Altta da az önce bahsettiğim gibi bir on dört seviyesi çok çok önemli. Dikkat edin, haftalık bazda baktığımızda tam o dirençteyiz. Günlükte kırmış olsa da haftalıkta tam destekte kapatmış hisse. Yani bu hafta şu üstte gördüğüm kırmızı yönde bir hareket yaparak bir yirmiye yakın bir yerde hisse hareketine devam ettirmek mecburiyetinde eğer yukarı yönlü bir hareket ve atak yapacaksa. Zaten bir on dört aşağısındaki kapanışlar otomatikman hissede aşağı yönlü bir trendin başladığını bize işaret etmekte. Peki bu aşağı yönlü hareketler gerçekleşirse hisse bizi nereye götürür diye baktığımızda aylık, aylık olarak bir bakalım şuraya. Ki ne kadar bir on dördün bir on üçün çok kritik olduğunu buradan da görebilirsiniz. Bu da önemli bir şey, gösterge diye düşünüyorum. Arkadaşlar hissede iki tane önemli nokta var. Tekrar tekrar tekrarlıyorum bazen kafalarda yer etsin diye. bir on dörtler, bir on beşler çok önemli. Bu seviye üzerinde mutlaka günlük kapanışlar yapıp kendini bir on dokuzlar seviyesinin üzerine atmalı. Eğer bir on dokuzlar üzerinde kalıcı olabilirse birkaç gün hisse daha yukarıları kesinlikle hedefleyecektir diye düşünüyorum. Hissede indikatörlere bakalım. Mesela dikkat ederseniz hisse aşağı yönlü hareket sergilediği için momentumda da bir aşağı yönlü bozulma var ve dikkat ederseniz şu seviyelerden yaklaşık yani sıfır seksen beşliyken olduğu momentum seviyesinden daha aşağı bir momentuma da sahip hisse. Bu yönden de negatif bir durum barındırmakta hissede. Fakat az önce belirttiğim gibi bir on dört seviyesi üzerindeki hareketler yukarı yönlü momentumu da ve diğer teknik indikatörleri de tekrar üst seviyeye çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Yine keza aynı şekilde baktığımızda M A C D'de de bir dönüş sinyali, negatif bozulma görmekteyiz arkadaşlar. Yani hissedeki bu geri çekilme çabası teknik indikatörlere de baktığımızda yine mevcut olarak söyleyebiliriz. Hareketli ortalamalarına bakalım hissenin nerede arkadaşlar? Mesela elli günlük hareketli ortalamasına bakalım hissenin. elli günlük hareketli ortalaması hissenin bu son kapanışa göre sıfır seksen beşli seviyelerde arkadaşlar. sıfır seksen beşli seviyeler elli günlük hareketli ortalamanın geçtiği nokta. yüz günlük hareketli ortalamaya bakalım. Bir şeyi düzelteyim arkadaşlar. Haftalık olarak bakıyorum. Haftalık olarak kapanışlarda sıfır seksen dörtler elli haftalık hareketli ortalama. Tekrarlıyorum. elli haftalık ortalama sıfır seksen beşlerden geçiyor. yüz haftalık ortalamaları ise sıfır altmış üçlerden geçmekte hissenin. Günlük olarak bakalım ortalamalara. Arkadaşlar dikkat çekmek istediğim önemli noktalardan bir tanesi yüz günlük hareketli ortalaması hissenin bir sıfır yedi seviyesinde. Eğer az önce bahsettiğim bir on dörtler bir on beşler aşağı yönlü kırılırsa hissedeki en büyük destek konumunda olacak yerler bir sıfır yediler seviyesi olacaktır. Buralardan destek alması hissenin beklenebilir diye düşünüyorum. Şu an çok kritik bir yerde. Dikkat ederseniz bu kritik yeri önemi nasıl, niye bu kadar kritik? Tekrar ifade edeyim. Şuradaki bakın yükselişler, şuradaki düşüşler ve dokunduğu noktanın tamamı bir on dört seviyesi arkadaşlar. Bu yüzden bir on dört bu seviyede çok çok kritik öneme sahip diye düşünüyorum. bir on dördü yukarı kırması durumunda hissede yukarı yönlü hareket başlayacak. Aşağı kırması halinde de yüz günlük hareketli ortalamanın geçtiği bir sıfır yedi seviyesi önemli takip edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum hissede. Arkadaşlar Işıklar Enerji Yapı Holding hissesini analiz etmeye çalıştık. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Teknik noktaları, dirençleri ve destekleri kısaca anlatmaya çalıştık hissede. Herkese iyi günler dilerim.